Herkese merhaba.
Kanalımıza hoş geldiniz.
Bugün belki duymuşsunuzdur. Musa Dinç isimli bir yazar, sözde yazarın yazdığı bir masal kitabı gündem oldu. İçinde inanılmaz ifadeler geçiyor. Bir çocuk kitabında asla olmaması gereken saçma sapan cümleler yer alıyor. Biz de bir kitap kanalı olarak bu konuya değinmemiz gerektiğini düşündük.
Aynen.
Şimdi hiç bilmeyenler için ya bu kitapta neler var, niye bu kadar olay oldu, adam yazarı niye hapse girdi? Hapse girdi mi gerçi? Bilmiyoruz yani, tutuklandı ama devamında hani ne olacağını tabii ki bilmiyoruz ama yani hiç bilmeyenler için biz bu kitabın içeriğindeki o skandal şeyleri okumak istiyoruz. Şimdi bu bir çocuk kitabı. Gece yatmadan önce belki çocuğunuza, 5-6 yaşındaki çocuğunuza okuduğunuzu düşünün. Kurnaz tilkinin aklından neler geçmiş acaba? Aklını tomografik süzgeçten geçirsek fena mı? Boz ayıdan çok çektim. Öyle bir şey başına getireyim ki ömrü boyunca unutmasın. En iyisi tecavüz. Namusunu beş paralık edeyim fikri baskın çıkmış. İnanılmaz ya. 5 yaşındaki çocuğuma bunu okuduğumu hayal ediyorum. İnanılmaz gerçekten.
Çıldırırım herhalde okurken yani.
Boz ayı kurnaz tilkinin aklından geçirdiği şeytanlık dürtülerini hissetmiş ama ne fayda. Japon yapıştırıcı ile yere yapıştırılmış gibi sıkışıp kalan boz ayının son çırpınışları da yarar getirmemiş. Ya ne demek, şu ifadelere bak ya.
Hayır, burada şeyi gösteriyor. Hani ayı normalde güçlü bir varlık ama kadın olduğu için tilkinin karşısında bile zayıf.
Yazara göre belki bıraksan der ki işte ben kötü bir şey olduğunu, şeytanlık falan demiş yani, kötü bir şey olduğunu anlatıyorum çocuklara gibi bir belki savunma bile yapabilir böyle saçma. Ya bunları nasıl yazabilir ki bir insan? Gerçekten çok enteresan ya. Devam ediyorum. Kurnaz tilki boz ayının arkasına geçmiş ve çirkin emellerine kavuşmuş. Boz ayının da bakireliği son bulmuş. Kurnaz tilkinin kendini ölüme çok yakın hissettiği bir sırada şans ibresi kurnaz tilkiden yana ağır gelmiş. Gerdekten çıkmış damat misali gibi gerine gerine göğsünü kabartarak böğürtlenler arasından çıkmış, doğru kaya dibindeki dere boyuna, dere sığ ve de derin değilmiş. Kurnaz tilki derede boy abdestini ala dursun, boz ayı ile Nasır amcaya dönelim. Şimdi 5 yaşındasın, tecavüzü öğrendin, gerdeği öğrendin, boy abdestini öğrendin. Böyle bir saçmalık olabilir mi ya? Bu nasıl bir kafayla yazılmış yani?
Yani.
Boz ayının üzerine kara bulut mu desem, kabus mu desem bir ağırlık çöküvermiş. Mahcubiyet ve ar duygusuyla başı önünde eğik, randevu evine düşmüş fahişeler gibi kendi kendine içerlenerek mırıldanmış.
Bekaretim gitti, namusum beş paralık oldu. Hangi yüzle ayı alemine çıkacağım? Damgayı yedim bir kere. Boz ayı yerine fahişe boze ayı derlerse işte o zaman diye devam ediyor. Gerçekten okudukça aşırı sinirleniyorum ya. <laughs>
Aynen öyle yani. Burada şeyi gösteriyor. Tecavüz hani kötü ama karşı cins için kötü. Hani bir taraf memnun, gayet güzel.
Ha, adam
Hiçbir şekilde ceza çekmek zorunda değil. Gayet iyi, mükemmel ama diğer taraf, mağdur olan taraf bunun cezasını çekmek zorunda. Neden? Neden böyle bir şey bir çocuğa açılıyorsun?
ve bu kitap 4 baskı yapmış. Hani alanlara bir şey diyemezsin. Alanlar içeriğini bilmeden alıyor sonuç olarak ama bunun çok daha önceden şey olması gerekmez miydi? Yani bir annesin, aldın çocuğuna bu kitabı okuyorsun ve nasıl yani bunun çok daha önceden, daha ilk birinci ayında falan o basımdan kaldırılması gerekirdi ya, bu saçmalık.
Aynen.
İnanılmaz gerçekten.
İnsanımızda olan bir şey. Aman Allah'ından bulsun, benden bulmasın. Hani o kitabı alıyor, çöpe atıyor belki ama ve lakin buna bir tepki göstermiyor. Bu durumda kimse duymuyor.
He, aynen duyurulması gerekiyordu. Muhtemelen öyle olmuştur yani, almıştır atmıştır çöpe. Ama 4 baskı ne demek yani? Yani bu tabii gündem olunca Musa Dinç tutuklandı ve tutuklanmadan önce de Facebook hesabından bir açıklama yayınlamış.
Gül ve Düşün adlı masal derleme kitabımın son masalı olan Nasır Amca masalı, meseleyi büyüklerimden derlediğim bir masaldır. Büyüklerinden derlemiş çocuklara. Söz konusu masalda tilki ile ayı fable konusunda tecavüz geçiriyor diye neredeyse linç edileceğim.
Çok normal bir şey çünkü.
Yani. Bugüne kadar namusumla, şerefimle yaşadım. Hangi namus? Bu masal kitabım 2018 yılında basıldı. 2019 yılında kitapyurdu.com'da birisi hakkında olumsuz bir yazı yazdı. Hemen yayımcımla fikir birliğine giderek kitabı satış dışı tuttuk. Kalan kitapları da imha ettim. Tilki ayı meselesi üzerinde yıpratılmak, hedef gösterilmek isteniyor. Bunun için özür diledim. Eğer rahatsızlık vermişse tekrar özür dilerim. Ben çok iyi niyetliyim. Görüyorum ki insanlar art niyetlidir. Hakaretler yağdırıyor. Bir masal içerisinde bir paragraf için millet fırtınalar estiriyor. Üretken bir yazarım. Bir derleme masal için hakaretler ardı sıra. Oysa bugün benim en mutlu günümdü. 19. kitabım çıktı. Ayıptır, günahtır. Bunun için özür diledim. Tekrar özür dilerim. Dikkat ediyorum da bunun altında bir Çapanoğlu vardır. Troller ve beni çekemeyenlerin, kıskananların kara çelmesidir. Bir masal fable kıyamet kopartıyor.
Siz asıl hırsızlara, sapıklara bakın. Benimkisi bir masal derler.
Yani bu da klasik savunma. Siz asıl yapanlara bir şey demiyorsunuz falan. Hani yapanlar ceza almıyor da. Hani klasik savunma. Sanki o da yanlış, seninki de yanlış kardeşim. Sanki bu seni aklıyor mu?
Yani.
Bir masal yüzünden toplumun ahlakı bozuluyorsa ben toplumdan özür diliyorum demiş. Bir masal toplumun ahlakını bozar. Evet. Kitaplar çocukların ahlakını bozar, tabii ki bozar. Ne demek ya? Çocuk senin kitabını alacak, okuyacak, içinden tecavüzü öğrenecek, bakireliği öğrenecek. Bunun altında yatan iğrenç daha bir sürü şeyi daha öğrenecek, fahişe gibi kelimeler öğrenecek. Ama senin hiçbir suçun yok, sen iyi niyetlisin. Gerçekten inanılmaz yani. Ve bunu basan yayın evi nasıl basmış olabilir? Yayın evi de bir açıklama yayınlamış. Onlarınki de ayrı bir skandal. Demişler ki bu zaten adam demiş yani 19. kitabım çıkıyor diye. Bir sürü kitabı olan bir adam bu. O yayın evinde de bir sürü kitabı varmış. O yüzden aralarında bir güven ilişkisi varmış. İçeriğini kontrol etmemişler bile. Adam kendi yazmış, kendi kontrol etmiş, editörlüğünü de kendi yapmış ve basmışlar. Böyle saçma sapan bir şey yani.
Yani o zaman bu adam evli mi, çocuğu var mı bilmiyorum ama eğer öyleyse 4, 5, 6 yaşındaki çocuklara bunu öğretiyor. Tecavüzü öğretiyor, bakireliği öğretiyor ya da diğer kötü şeyleri öğretiyor.
Bilmiyorum ya. Bir adamın yani bir sürü kitap fuarında çocuklarla bir sürü resimleri var yani. Hani kitapları da satan da birisi anladığım kadarıyla. Diğer kitaplarını bilmiyorum ama gerçekten çok kötü ya. Yayın hani demiş ya biz işte olumsuz yorum gelince toplattık demiş. Ama işte mesela nasıl satıma devam ediyor onlar toplattılarsa demek ki geri çekmemiş. Her yerden geri çekmemişler kitapları.
Tabii canım. Dün gördüm sosyal medyada bir fenomenin paylaşımı. Amazon'da hala kitap satıştaymış.
Artık değildir herhalde, bilmiyorum ama.
Daha dün paylaşmışlar yani bunu. Ebeveynlerin de çocuklarına aldıkları kitabı öncesinde kendileri okusunlar. Bence yani. Hani bir masal kitabı ne kadar kalın olabilir? Hani açıp okuması zor bir durum değil bence ve hızlıca okuyabilirsiniz, hızlıca gözle gezdirebilirsiniz. Çocuğunuza ne katacak, ne katmayacak buna dikkat etmelisiniz.
Yani çocuklar ne okuyor, ne ediyor bunların ciddi takip edilmesi gerekiyor. Bu adam da inşallah ceza alır. Öyle kolayca kurtulmaz.
İnşallah.
Yani özür dileyerek kurtulacağını düşünüyor. Bir de iyi niyetliymiş de biz kötü niyetliymişiz de buna tepki gösterenler.
Yani ben o zaman kötü niyetli olarak kalayım çünkü bu gayet net ve açık. Açık bir dille yazılmış. Hani kapalı bir ima yok. Ben ki art niyet arayayım.
Yani.
Ki ben bu kitabı çıkan, bu skandal çıkana kadar senin adını bile duymamışım.
Hay bir de troller ve beni çekemeyenlerin, kıskananların kara çelmesidir. Hani Ya bu kadar saçmalık gerçekten olmaz ya.
Yani o zaman troller varsa ortada kendisi editörlüğünü yapmış. Kim değiştirdi kitaptaki içeriği? Hani diyeceğim ki o zaman editör değiştirdi, yazarı karalıyor. Ama editörü de sensin bu kitabın. Dönüp bence yazar kendine iyice bir bakmalı.
Özetle durum bu. Çocuklarımızın artık ne okuduğuna, ne ettiğine dikkat edilmesi gerekiyor. Belki bir RTÜK gibi bir şey olması gerekiyor çocuk kitaplarını denetleyen. Yani bu yayın evlerinin şeyine bırakılmaması gerekiyor. Tercihine bırakılmaması gerekiyor. Çok daha saçma şeyler de yazılıyor olabilir yani. O yüzden
Kesinlikle yani.
böyle yani. Buna biz de bir dikkat çekelim dedik. Duymayan, etmeyen varsa. Böyle bu kadar diyeceklerimiz. Görüşmek üzere.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere.